İkinci bölümü. Arkadaşlar çok ama çok özür dilerim.
Ceylin, çorabı giyeceğim dedim, giymedin.
Ee, özür dilerim arkadaşlar. Demek istedim ki karıştırdım ama bulmaya çalışacağım. Ee, azıcık uzun sürebilir. E, arkadaşlar korkmayın, her şey yolunda, her şey yolunda. Başardım. Başlayalım. Ha bir de arkadaşlar şu video yapmadan önce e, çok özür dilerim. E, birinci videoda şey e, yanlış taraf yapmışım. Onun için böyle azıcık ters bakacaksınız. <clears throat> Neyse. Başlayalım. Aa, bu benim pembe balığım. Ben bunu eskiden çok seviyordum. Hala seviyorum. Bunun şeyi vardı, kuyruğu. Ama birden <laughs> ben oynarken <laughs> kırıldı. <laughs> Sonra da biliyorsunuz ağladım. Çok ağladım hem de. Bilmiyorum neden, sadece kırıldı diye. Şükür miniş kırılmadı aslında. Çok tatlı ya. Ee, bunu biliyorsunuz. Bir videoda gördüğünüz e, polisti. Bekle. Neyse. Evet işte aslan. Aslan. Bu da çok tatlı. Ben bunu çok seviyorum. Bak, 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 bak. Ee, arkadaşlar bu bir tane benim, bu da yeni azıcık. Öbür yıldı tabii. Ee, ama bilmiyorum, çok başka bir yeni adı işte çıkıyor. Çok önce ben bunu nefret etmiştim ama bakın çok tatlı oldu. Birden anlamıyorum. Çok de ben kendim diyorum ki çok değişikim arkadaşlar. Neyse. Bu çok tatlı. Yani bu azıcık tatlı ama yaşlı görünüyor. Ama yaşlı değil. Bir, bir köpek işte. Ah, <laughs> oynayamadım. Arkadaşlar bu minişi bayılacaksınız. Bu çok tatlı. Ben buna nasıl kıyayım? Baksanıza. Hem çok tatlı çiçek gözleri bu kedi. Ben bunu çok seviyorum. Hep bunu korkak olarak oynuyorum. İşte. Arkadaşlar şey diyeceğim, puan verecektiniz dedim ya bir videoda ama çok özür dilerim, bilmiyorum, yazamıyorsunuz. Bilmiyorum. Ben denedim. Baktım her yere olmuyor. İşe yaramıyor. Neyse bundan yapalım. <laughs> Bir çok tatlı bu da. Çok tatlı baksanıza. Merhaba. Evet e, arkadaşlar bir de diyeceğim ki e, başka bölümle e, küçükleri göstereceğim. Sonra çok küçükleri göstereceğim. Yani şimdi göstermiyorum e, şey büyük. Yani şimdi küçükleri göstermiyorum, çok oluyor. Ondan neyse başlayalım. Gördüğünüz gibi bu da çok şirin bir tavşan. Çok tatlı. Ben bunu boyamışım. Ben çok deliyim he. Baksana. Şuraya bak, buraya da boyadım. Beyaz doğrusu. Yine de çok tatlı bir ay bir tavşan. Uzun ta hem de o çok uzun baksana. Hop hop uçar. Bay bay.
Bu da kırılıp duruyor ya. Bir dahakine başka bir şey alacağım. Arkadaşlar bu, bu da yine. Ama ben buna çok bayılıyorum böyle köpekleri. Maalesef bir tane var bunlardan. Ama arkadaşım çok güzel. Böyle çok güzel. Bunların köpeği var. Hem de çok tatlı. Böyle böyle korkunç böyle bakmıyor. Ama bunlar da çok tatlı. Arkadaşlar bu fare. <laughs> Eskiden L P S Makaron T V tanıyorsunuz. Dur. Buna bir hep fare videolar yapardı bazen. Ben de hep böyle bunu alırdım yanıma ve oynardım. Ama o zaman daha çok küçüktüm. İşte yapamıyordum. L P S Makaron T V lütfen be, bana bana beni şey abone yap, ay, abone ol. Lütfen lütfen Makaron T V. Senin, sen ben seni çok seviyorum. Yeni senin videon çok güzel. Neyse baş, devam yapalım. Mama ben gidiyorum he. Kardeşim arayacağım. Arkadaşlar bu gerçek bir miniş değil aslında. Böyle plastik. Ama yine de oynuyorum. Çok tatlı bir köpek. Babaanne işte onunla oynarız bununla. Arkadaşlar ee, bu da çok tatlı. Bunu da Türkiye'den aldım. Büyük bir evim var Türkiye'de. Alamadım maalesef Almanya'ya. Ama yine de bir şey olmaz. Onun da fare vardı. Bir tane daha kuş vardı. Bir de başka hatırlamıyorum. Ee, özür dilerim, televizyon takıldım. İşte böyle tatlı bir miniş. Köpek hem de. Arkadaşlar son e, dört tane miniş kaldı. Bu da beşinci. Başlayalım yine de. Bu çok tatlı. Ben arkadaşlar dedim ya e, bir videoda bunu boyamıştım değil mi? Geri yaptım ama. Gördüğünüz gibi. Bunu da boyamıştım ama bunu da geri yok ettim. Böyle robotlar şey yaptım. Böyle Chica, Margı, e, e, Margı, neyse. İşte, hmm, işte çok tatlı bir kuş. Civciv hem de çok tatlı görüyorsunuz. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum ama hep böyle çok gıcık falan ya da çok süslü falan. Yani hep böyle makyaj istermiş gibi oynuyorum. Yani yapacağım bir video. Ah, hiç videoda yapmadım. Bir videoda yapmıştım ama böyle çok değildi. Yapacağım ama. Böyle çok tatlı ama. Çocuğu da var. <laughs> Ee, tamam arkadaşlar, iki tane yani üç tane bu da. Bunlar kaldı. Bu da çok tatlı. Baksanıza. Hmm. Son yani bir tane daha var. Bu da ikincisi olacak. Ben hep bunu, bunu deli, çok deli oynayacağım. Hem de çok deli. Ama şaşkın da oynayacağım tabii. Arkadaşlar ben de bunun adısını da bulmadım. Zaten çok minişlerim var ki adaları yok. Keşke, keşke yazabilseydiniz ama yazamazsınız. Ama yine de aklıma gelir. Evet. Sonucunu da göstereceğiz. Bay bay. <laughs> Bu. <laughs> Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben bunu eskiden böyle yani çok sevmemiştim. Ama artık seviyorum. Siz de önce böyle sevmezsiniz ama çok tatlı.
Ben bu soruyorum, bu hayvan ne hayvan acaba? Yani koala sanıyorum önce ama kuyruğu. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. İşte. Ee, arkadaşlar bu bizim son, yani bu video bu kadardı. Baktığınız için çok sağ ol. Bye bye.